Teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Ortalığı sis bastı arkadaşlar. Yani sisten korkuyorum arkadaşlar. Sis ortalığı kapattı iyice. Siste yapacak bir şey yok. Davarı bırakma gibi şansımız yok. Sis geliyor geliyor, saldırıyor. Geri çekiliyor. Halbuki sabah sis kapladı ortalığı ama dere yataklarına giriyor. Yani yüksek yerlere çıkmıyor genelde. Böyle dere yataklarına giriyor. Ben sisten çok korkuyorum arkadaşlar. Hani bir atasözü var ya, sütte ağzı yanan, ayranda ayran mıydı, süt müydü, ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Ben önce siste biraz koyun kurda kırdırdım. Şimdi ise çekiniyorum. Evde yakın ama koyunlar gider mi? Yani yakın yerde de kalıyorum ki koyunları kovalayayım, eve götüreyim. Ki biz de diyor, normalde sabah kahvaltı attık. Erken de kalktım ki sis her tarafı kapatmış. Hayvanları yemledim. Sonra saat 11 civarı sıcak, güneşli bir aşı oldu. Dedim hem kuzular yemini yer evde. Hem koyunlar biraz kaç gündür bırakıyoruz, hiç güneş görmüyorlar. Hep ıslaklık, tüyleri kurur, güzelce güneşlenirler, ağzı yüzü kurur. Mutlu olur dedim, 3-4 saat çeviririm. Eve getiririm. Bir sefer sis geliyor. Bu tarafta da var. Bu arka yüzde de var bu tarafta. Tepeden baktım. Şuradan dere yatağından da geliyor. Öbür taraftan dere yatağında da var. Ama dere yataklarında inşallah tepelere çıkmaz. Biraz tepelerde dolaşırız. Biraz hayvan da sıkılır, eve doğru gideriz. Köye yakın yere duruyorum ki en azından eve kaçayım. Şu aşağıda bir tarla var. O tarla yani bordur. İçinde köklerinde yeşil ot, üstlerinde de şey var, kuru otlar. En azından oraya sıkıştırırım dedim. Biraz yayılır. Alırım eve götürürüm. Biraz şey olursa 1-2 saat dolandı mı sıkılır artık. Sıkıldığı zaman rahatça eve gider.
Aynı kartpostallar gibi olmuş arkadaşlar. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı. Ama bir o kadar da etrafını sardı mı cırcıplak ortada kalıyorsun. Neden arkadaşlar? Önünü arkanı görmüyorsun. Hayvan nereye gidiyor, nereden geliyor? Sadece kendi ekseninde bir 30-40 metre görebildiğin göre, o da sanki karanlıkta yayıyorsun. Elinde bir el feneri yokmuş gibi. Bir de kış günüdür. Tehlikeli oluyor. Hayırlısı diyelim. Diyecek bir şey yok. Elbistan tarafı tamamıyla sisle dolu. Bir deniz gibi böyle her taraf sis. Elbistan'ı daha çok kavramış, kapatmış. Herhalde belli bir seviyeden sonra yukarı çıkmıyor. Bence öyle. Ama şurada çok yukarı çıkmış. Onun sebebi de Salavan Dağı'dır. Salavan Dağı orada hava basıncı oluşturuyor. Orada tutuyor. Kaç gündü yukarıdaydı. Sonra aşağı indi. Biz şu karşıki yamaçlara bir gidelim. Oralarda bir yayalım. Ali'yi görmedim. Ali'nin koyun sesleri geliyordu ama kendisini görmedim. O da aşağılarda mı? Nerede? Onun koyunu daha az. Yani daha rahatça koruyabilir. Ben biraz sisten korkuyorum arkadaşlar. Koyun rahat durmuyor ki. Koyun rahat dursa, bir arada yayılsa, şu taşların içinde nasıl bir arada yayılsın? Hayvan geziyor ki ot bulsun. Bana yardımcı olsa koyun korkmam ama koyun en çok bana yardımcı olmuyor zaten. Dağılıyor.
Şu tarafa gidecektim. Oranın yokuşu çok dik. Sis mis gelirse koyuna hükmetmek zor olur. Buranın yokuşları biraz daha dik değiller, böyle meyiller, daha rahat hareket edebilecek bir yokuş. Bakalım, koyunları salalım buraya biraz. 1,5 saat burada yayıldı mı saat 4 olur. 4'te eve doğru gideriz. Bugün erken gidelim diyorum. Çünkü sis var. Onun için dikkatli olmamız lazım. Gel Duman. Duman, arkadaşını niye getirmedin? Arkadaşını da getirseydin tepelere gidin, siz tepeleri gezin biraz. Oralarda ne var ne yok. <coughs> O gün biraz soğuk su içtim arkadaşlar ahırın musluğundan. Öyle koyunlarla uğraşırken yoruldum, susadım. İçim su da çok soğuktu, buz gibi. Biraz boğazımı etkilemiş. Kaç gündür öyle öksürtüyor beni. Ama iyiyiz. Sis oralarda duruyor. İnşallah buraya gelmez. Bize müsaade etsin. Koyunların karnı biraz doysun. Biz eve gidelim. Sis dolaşsın biraz o zaman. O zaman dolaşabilir. Buralara. Aa! Çek! Au, au, au. Duman, sen git onları çevir. En gencimiz sensin. Sis üstümüze üstümüze geliyor. Geldikçe görüş mesafemizi kısıtlıyor. Koyunları çevireyim. Sisin olmadığı bölgeye doğru gidelim. Sis gerçi gelince bölge mölge tanımıyor. Her yere giriyor. Çek! Çek!
Çıt! Fıstık gibi bir güneş var. Ama sis işi bozuyor. Şimdi üstüme üstüme doğru geliyor. İnşallah tez vakitte evine gider. Git sis, evine git, evine git. Gelme bizim üzerimize. Aman. Ha! Ne biçim yürüyüp geliyor. Şu dağların güzelliğine bak. Ama arka tarafta dere yatakları hep sisle dolu. Nurhak'ın başına mı gitmek lazım? Ne yapmak lazım? Orada hiç sis yok. Ay bile çıkmış. Ay dedi. Sis koyunların üstünde biraz çekildi. Duman da gidiyor, kısa bacaklı dişi artistlik yapıyor. Yaşına başına bakmıyor. Gidiyor köpeğe artistlik yapıyor, bak bak. Şimdi biraz büyük olsa köpeği mahvedecek. Hayvan da hiçbir şey yapmıyor. Sis gitti gitti gitti. Sis gitsin, evine gitsin sis. Sis sen evine git. Biraz koyunlarımın karnını doyurursam eve kaçacağım zaten. Sonra saat 5'ten sonra doğa senindir. İstediğin yere girebilirsin, çıkabilirsin. Ama 5'e kadar lütfen Pacalı Usta bize müsaade et. Yani please diyelim. Ondan sonra koyunlar biraz karnını doyurursa, koyunlar da yapıştığı yere yayılıyorlar. Karnını doyurursa biz gideriz, doğa senin olsun. Biz karışmıyoruz sana, sadece bize 200 saat müsaade et dedik. Siz. Sırtımda silah. Adanalılar güneşe sıkıyor. Ben de sise sıkacaktım arkadaşlar. Az daha sise sıkacaktım gitsin diye.
Haylaz Karo nerede yatıyorsa şuralarda bir yerde yatıyor. Artık onun da yaşı ilerlemiş. Eskisi gibi aktif, hızlı değil ama tecrübeli. Benim güzel bir dişi bulmam lazım arkadaşlar. Böyle baktığında diyor ya, güzel dişisi olmayanın güzel köpeği olmaz. Güzel bir dişi bir yerde bulup Karo'dan 3 tane yavru, ikisi erkek bir dişi olacak takdirde büyütmek lazım. 5-6 yıl o köpekler, 6-7 yıl, hatta 8, bazen iyi bakılırsa, dikkat edilirse 10 yıla kadar sürüye hizmet ederler. Sürünün içinde büyütürsen, duman da o zamana kadar tecrübelenirse iyice, dumanın yanında yetiştirirsen, o zaman bu gibi sislerde koyun bölünmediği sürece otur yat bir yerde. Bir de şunu da değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi keçi sürüsünde büyüyen köpek gece yayılımı yapan koyun sürüsüyle gece yayılımı yapıp dağlarda yayan köpeklerle asla bir olmazlar. Yani koyunda da gündüz yayılımı sadece yapak. Gece yayılımı yapmıyorsan o köpek iyi yetişmiyor. Mesela dağa gidip 3-4 ay kaldığın zaman, 5 ay dağlarda kaldığın zaman gece gündüz köpek koyunun yanındaysa, burada da kayanın içinde bir oyuk var. İçinde de yeşil otlar olmuş. Böyle yalangı var. Çekeyim onu. Koyunlar yer o yeşil otu. Onu diyordum yani, böyle dağlarda kaldığın zaman köpek iyice görevini biliyor. Nasıl davranacağını iyi biliyor. Sürüyle nasıl hareket edeceğini ve çok güzel yetişiyor. Biz 2 yıl öncesine kadar hep yaylalara gidiyorduk. Yaylada indiğimiz zaman, eve geldiğimiz zaman mesela gündüz koyunu akşamüstü bıraktığımızda koyunlar, köpekler hiçbir yerde kalmazdı. Sürü neredeyse gelir vururlardı. Yani bir nevi o yetiştirme tarzı da çok önemli. Bir de köpeğin karakteri güçlü olacak. Yani korkusu olmayacak. Böyle ejderha yürekli melis olacak hepsi. Her köpek de öyle çıkmıyor. Çok nadir çıkıyorlar. Onun için Karo'nun karakterini çok iyi biliyorum. Dişi de karakterli, güzel, böyle korkan bir köpek değilse, azgırsa, biraz da fiziksel olarak hareketli bir köpekse harika köpekler çıkar.
Sis geli gidi, geli gidi. Gene sis, biz sisten kaçıyoruz, sis bizi takip ediyor. Diyor nereye gidersen git, kaderin de seninle birlikte gider diyor. O gibi. Hani bugün hava sisli ya, ben sisten kaçıyorum, sis beni takip ediyor. Gene de bura biraz yüksek. Buraya hızlı gelmiyor. Dere yatağında çıkıp çıkıp geliyor. Korkuyoruz. Biz geri çekiliyoruz. O tekrardan geliyor. Nurhak Dağı'nın zirvesinde en az 1,5-2 metre kar vardı. O gün kar yağdığında. Orada biraz yaban keçisi var. Hayvanlar acaba nasıl besleniyor diye düşünüyorum. Yani önceleri o dağlara, yaylalara gittiğimde biraz böyle keçilere meraklıyım. Bakardım, izlerdim ne yapıyorlar. Mağaraların içine böyle tehlikeli zor mağaralar, kurt murtların çıkamayacağı mağaralar içine giriyordum. Bakıyordum hep tezekleri var içinde. Şimdi keçiler bazen fırtınalı havalarda 1-2 gün, 3 gün hiç çıkmıyorlar. Orada yatıyorlar. Hayvanlar daha teke girmedi içine. Teke ne zaman başlayacak girmeye? Teke karakışla birlikte girecek. Yani karakış ne zaman? Bu ayın 13'ünde teke orada keçilere katılır arkadaşlar. Daha bugün 8'i herhalde. 5 gün var. 5 gün sonra karakışın ilk günü gecesi sabaha gider. Tekeler katılır keçilere. Yani keçiler daha gebe değil. Gebeliğe hazırlanıyorlar. Yapabilsek bir gitsek orada çeksek güzel olacak. Ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Nasıl gidebilirim? Ancak koyunları sabah yemleriz. Drone'u alırız. Orada da interneti çekmediği için drone o aşağılarda uçmuyor. Yukarı çıkmamız lazım yani. İnterneti gördüğü yerlere çıkmamız lazım. Oralarda uçurmamız lazım ki Keçileri çekebilelim. İşte hayvanlar biraz da güneş tarafına yani ama bölgelerini asla terk etmiyorlar. Böyle çok buz kar oldu değil de aynı şu an koyunlar yaydığım yerler gibi yerlere çekiliyorlar. Oralarda mesela burada orada aşağılarda ardıç var, böyle küçük daha bodur yavru ardıçlar. Onların bütün yapraklarını yiyorlar. Gidin sadece dalları kalmış. Yani böyle yeşil şeyleri etrafında yiyorlar. Üstüne çıkıyorlar. Aşağısında hayvanlar yiyor. Hava basınç oluşturmuş. Burası aşağı çukur. Sis öyle bir kapatmış ki 10 metre görüş açısı yoktur. Şöyle bir eğilayım buranın üstüne doğru. Burası kayalıkların önü. Koyun yatakları. Coğrafyayı bilmeyen bir insan bu sisin içine girse kaybolur. Ne kadar tilki, keklik, tavşan izleri var karın üstünde. Tavşan şuraya zıplamış. Oradan çalının dibine gel. Kuz bölgesi kar dolu artı sis yükselişe geçiyor. Dağın tepesine doğru geliyor. Bu da hiç güzel değil. Biraz rüzgar basınç oluştursa tepeye gelmese güzel olacak. Çok yoğun tepeye doğru geliyor. Koyunlar da sisin üzerine doğru gidiyor.
Kardaki izlere bakarak bölgedeki hayvanları tahmin edebilirsin böyle. Hangi çeşit ne hayvan buralarda var, ne üzerinde dolaşmış, hepsi belli oluyor. Karlar da iki gündür yoğun bir şekilde eriyor. Koyunların üstüne üstüne sis geliyor. Bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Ama güzel müsaade verdi. Daha yaklaşık bir saatimiz var. Bir saat daha dolanırsa yönümüzü çeviririz artık eve doğru. Ali'nin sürüsü tam tepede. Tepeden aşıyor, köye doğru gidiyor. Saat 4'tür. Sis ortalığı iyice kapattı. Görüş mesafemizi de kapattı. Çek, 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 çek. Çek. Koyun moyunlar da görmüyoruz. Hiç. Kat etmeye çalışıyoruz. Hangi yöne bakacağız? Hangi yöne gidiyoruz? Sanki zifiri bir karanlığın içinde kalmış gibisin. Dağlarımıza sindi, gözlerimiz kapandı. Çek! Kurt dumanı sermiş. Bu tepeyi aşarsa köye yakın yere ulaşmış oluyoruz. Koyunların yayılma şekli. Bize kıyıp kovmak istemiyorsun. Bir tarafta sis, bir tarafta kapattı ortalığı. Duman! Duman! Etrafı dolan, koyunları dolan. Sen de mi korktun yoksa? Dumanla korkuyor musun? Duman, koyunları bir toparla, toparla, bir araya getir. Eve doğru gidelim. Çek! Artık görüş mesafesi gitti, bitti. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, koyunları bir araya getirmeye çalışıp.